Önemli bir şey konuştuk o gergin programda. Bu arada hafta boyu geçtiğimiz haftanın Meksika sınırının gergin olduğu konuşuldu. Onu da ilerleyen dakikalarda konuşuruz. Birbirimize çiçek veririz. El ele tutuşuruz. Birlik beraberlik mesajı veririz ama tabii neşe pıtırcığı olarak.
Sevgi böcekleri olarak.
Gazze protestosunun, Filistin protestosunun dilindeki farklılaşmadan bahsetmiştik. Bir imkan olarak farklı protesto biçimlerinden söz etmiştik ve hani bu yazı hemen yanı başımızdaki kızımızın adının Gazze olabileceği fikrinden hareketle çok farklı bir direniş dili geliştiriyor. Arkadaşımsın diye söylemiyorum.
Estağfurullah.
Nerede okursam ya da kime ait olduğunu görsem böyle bir tepki veririm diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunu çok önemsiyorum. Dilin farklılaşmasını, özgünleşmesini, barikatı buraya doğru kurmayı ve konuştuğumuz şeye çok denk düşen bir şey bu. Sinemayla da o barikatı kurmak, şiirle de o barikatı kurmak, müzikle de o barikatı kurmak ve berkitmek, mevziyi berkitmek. Mevzi derken bu mevzinin Müslümanlarla Yahudiler arasında bir mevzi olduğunu düşünenler çıkacaktır. Öyle değil. Bundan söz etmiyoruz. Bu mevzi en genel anlamda iyi adamlarla kötü adamlar arasında bir mevzi aslında. Yani bu mevzide iyi olan herkes var. Birazdan görüntülerini göreceğiz. Amerika'da yaşayan Yahudi hahamlar da var o mevzide. Çok dürüst adamlar olarak, çok sağlıklı bireyler olarak onlar da var. <clears throat> Dolayısıyla Meksika sınırı mevzilenmeyi öneriyor Gazze meselesinde. Doğru mu Selahattin?
Evet, doğru. Bu dil meselesi çok önemli gerçekten. Ben kendimce böyle kendi çapımda kafa yoruyorum bu meseleye. Dille bir şey tazelenmedikçe devam edemez diye düşünüyorum. Çok genel olarak söylemem gerekirse. Bunu şöyle temellendirmeye çalışıyorum. Dünyada her şey eskiyor. Yani duygular dahil, düşünceler dahil, nefretler dahil, hayranlıklar dahil her şeyin eskidiğini düşünüyorum ben. Her şeyi eskimekten kurtarmak için sadece bir tek yolun olduğunu düşünüyorum. Dili yenilemek. O şeyleri çağırdığımız, yani o şeylere taktığımız kelimeler, adlandırdığımız kelimeleri yenilemekten geçtiğini düşünüyorum. O şeyler hakkındaki zihnimizi taze ve zinde tutabilmenin bir imkanı olarak, hatta yegane imkanı olarak.
Hep öyle söylemeye çalışıyorum ve öyle düşünüyorum. Mesela edebiyat ilerlemezdi, dururdu o zaman. Çünkü Don Kişot, hani Dulcinea mıydı?
Dursun.
Dulcinea'ya yazdığı mektup işte kaç yıl, 500 sene önce de kalmış. Şimdi de aynı mektuplar yazılıyor sevgililere, aşklara filan. Aynı duygu. Fakat 500 senedir aynı şey tekrar etmiş olsaydı hiç değişmeden Don Kişot'un mektubu muhtemelen 70 sene sonra bitecekti o. Edebiyatı devam ettiren tek şey şudur: yeni kelimeler bulmak, yeni imgeler bulmak, yeni düşünceler onun içine katarak onu tazelemek. Peki bu insanlığın diyelim, çünkü bir insanlık meselesi artık yani Gazze, din, iman, ırk, dil meselesi değil.
Çoktan çıktı.
Siyonistler için öyle elbette. Onlar üstün ırk ve üstün din sahibi olduklarını düşünüyorlar. Mesela savaşlar konusunda insanlığın umudunun devam etmesi için kurulmuş belli cepheler konusunda, ki Gazze bugünkü cephe, neden yeni kelimeler olmasın? Çünkü biliyoruz ki hem arkadan gelen nesil hem yaşlı insanlar filan, biliyoruz ki bir eski şeylerle Filistin davası dediğinde mesela çok bir şey titreşme olmuyor insanın içinde. Ama mesela Tarık onu yeni bir yazıyla tekrar dolaşıma soktuğunda bir şey oluyor. Demek ki yeni kelimeler için çaba da gerekiyor. Bir zihne bir ter attırmak da gerekiyor.
Tamam.
Bilince, estetik duyguya, her neyse ve yeni kelimeler, yeni kavramlar, yeni imgeler, yeni metaforlar kurmak zorundayız. Bizim de savaşımız bu alanda olmak zorunda yani. Ve dolayısıyla öyle olacak ki o iş devam etsin. Hep biliriz yani Mayakovski'nin o el afişleri olmasaydı, şiirleri olmasaydı mesela Bolşevik devrimi o kadar coşkulu olmayabilirdi.
Şüphesiz.
Olmayabilirdi, bunu biliyoruz yani.
Mehmet Akif'in Balıkesir Kürsüsü, yani uzağa gitmeyelim kendi coğrafyamıza. Mehmet Akif'in Süleymaniye'de, Selimiye'de, Balıkesir camilerinde, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde verdiği o ateşli vaazlar olmasaydı, yazdığı İstiklal Marşı olmasaydı, Kurtuluş
Tam evet, İstiklal Marşı olmasaydı mesela.
Savaşımız bu kadar coşkulu bir anlatım diline kavuşabilecek miydi?
Tabii mesela biz Kurtuluş Savaşı'nı mesela İstiklal Marşı'nın içinde, o metnin içinde kazanmışız sanki, değil mi yani? Orada belli oluyor yani.
O metin, hatta giderek o metinle kazanmışız.
Evet, bir adamın Ankara'nın bir mahallesinde, ücra bir mahallesinde duvarlara kömürlerle, işte şeylerle yazdığı, soğuktan üşüyerek, titreyerek bulduğu ve duvarlara yazdığı o kelimelerle mesela şey yapmışız biz Kurtuluş Savaşı'nı.
İnsanın tüylerini diken diken eden bir şey değil mi? Bir an gelen bir ilhamla elindeki kömürle duvarlara bir İstiklal Marşı yazmak.
Evet. Evet.
Üstelik
Ben
İşte bir milletin mesela,
Üstelik demeyeyim abi, devam et.
Tamam.
Ne olur, kestim.
bir ulusun, bir milletin hani kurtuluş şiirini duvara kömürle yazıyor bu adam. Şimdi yani kimin tüyleri kalkmaz burada, değil mi?
O